Kaldırın kitapları. Kaldırın defterleri. Kalem çıkarın. Kağıt çıkarın. Sözlü yapacağım.
Ne yapacağı hiç belli olmaz. Bak, yazılı gibi başladı, sözlüğe karar verdi.
Konuşma! Bana kül yutturamazsınız. Ben kimseye benzemem. Sen ne konuşuyorsun orada?
Konuşmuyorum hocam.
Bak şu terbiyesize. Bir de yalan söylüyor. Kalk bakayım, kalk tahtaya. Hadi yürü, sallanma.
Peki hocam.
Yürü. Adın ne senin?
Ahmet hocam.
Numaran kaç?
Bilmiyorum hocam.
Ne demek bilmiyorum. Aptal mısın sen?
Yeni geldim. Daha numara vermediler.
Bana yutturamazsın. Hadi anlat.
Ne anlatayım?
Ne anlatsın?
Tarih.
Tarih.
Ne tarihi hocam?
Bak bak, ne tarihi diyor. Sen sor.
Fatih Sultan Mehmet devrini anlat.
Onu anlat.
Peki hocam. Fatih.
Fatih de kim?
Sultan.
Ne sultan eşek herif?
Hocam, hocam anlat dediniz.
Ne o? Bir de bana el mi kaldırıyorsun ha?
Yok hocam, estağfurullah.
Sus! Şaban, kalk sen anlat Fatih. Aferin Şaban. Otur. Bak ne güzel çalışmış. Gözlerinden belli evladımın. 10. Sana da 0.